Önümüzdeki çeyrek içerisinde borsada çok sert bir yukarı hareket göreceğiz. Çünkü bu satış çok temel nedenli bir satış. Temelse hukuksal olaylardan kaynaklanıyor ve aşırı satım var. Bu aşırı satımın bir aşırı alıma gitmesi olur. Etkinin tepkisi olur. Hep anlattım ya, piyasalar ya bir iyimsere ya bir kötümsere gider diye. Bu gerçekleşecek. Ama ondan sonra piyasanın nereye gideceğiyle ilgili belirleyici, biraz önce Bahadır Bey'in de söylediği gibi gri liste konusu. Ya fiyatlar ucuzlayacak ya gri listeden çıkacağız. Ondan sonra borsada gerçekten iyimser olabileceğiz diye düşünüyorum ben.